Merhaba arkadaşlar, Bağlam T V'ye hoş geldiniz. Ben Enes. Ya arkadaşlar, bugün size ne göstereceğim? Ee, yani Minecraft'ta hala bilmeyenleriniz varsa bu gördüğünüz bannerlar nasıl boyanır? Bunu göstereceğim. Nasıl istediğiniz şekilde yapabilirsiniz. Başlayalım. E, ben aldım gerekli malzemeleri. E, mesela önce şöyle bir şey yapalım. Rengini değiştirelim mesela. E, şöyle. Mesela bu şekilde tam ortaya koyabiliyorsunuz. Bu şekilde tırtıkta yapabiliyorsunuz. Şöyle buraya koyarsanız e, sol üst köşesi boyanıyor. Buraya koyarsanız sağ üst. Buraya koyarsanız sol alt. Buraya koyarsanız sağ alt köşe boyanıyor. Mesela şöyle bir şey yapalım. E, bunu yaptıktan sonra bir tane creeper ekleyelim. Bunu da mesela aynı renkten yapalım. Nasıl oluyor? Ha, yıldız gibi oldu. Güzel oldu. <clears throat> Ya da bakalım mesela başka ne yapabiliriz. Şöyle bir tırtık eklesem. Altı tırtık ekleyebiliyor muyuz? Ekleyebiliyoruz. Şu üstte de ekleyelim. Hı. Şöyle. Yine buraya şey yapalım. Yeterli bence. Bir de bunu göstereyim şöyle. Güzel gözüküyor bence. Bence. Değil mi? Bence güzel. Bir de normal düzgün bir creeper'lı yapmayı göstereyim. Mesela sen de şöyle blue alalım. Buna siyah bir ya da sarı bir creeper yapalım. Siyah ya da sarı, hangisi daha güzel olursa. Hı, sarı çok daha güzel bence. Gördüğünüz gibi gayet güzel gözüküyor bence. Şuraları kırıp durmasam bir de. Şöyle. Böyle <laughs> fantazili bir şey yapamıyoruz değil mi? Yok. Mesela başka biraz çok fazla varyasyon, yani çeşit var. Artık sizin hayal gücünüze kalmış. Biraz daha böyle değişik şeyler deneyelim. Mesela çok bilmediğim şey de var benim. Onların farklı farklı şeyler deneyelim. Ha, tamam, bunu biliyorum. Bu altı boyuyor komple. Mesela bunu alalım. Şöyle yapsam. Yan tarafları boyayamıyorum. Heh, boyadım. Oo, bayağı güzel oldu bu. Böyle bir plaj havlusu gibi oldu ama bunu yere koyamıyoruz tabii. Güzel şekiller varmış aslında. Biraz daha yapalım. Hoşuma gitti. Ee, şöyle altı magenta yapalım. Bu şekilde koyunca da oluyor galiba. Evet, buna göre. Hı, normal bu.
Şu tırtıklı yapalım. Tam bir plaj avlusu oldu. Altına mavi yapalım. Bayağı güzel gözüküyorlar. Şöyle. Saçma sapan şeyler de yapabilirsiniz. Son bir çeşit daha deneyelim. Böyle saçma salak. Sonra videoyu bitirelim. Bir şey diyeceğim. Bir adam yapmıştı ama pratiği böyle. Cobblestone'la mı bir blokla yapıyordu, böyle güzel bir deseni oluyordu ama nasıl yapıldı hakkında hiçbir fikrim yok bu arada. <clears throat> Ama ben bir denemek istiyorum çünkü çok güzel gözüküyordu cobblestone'la yaptı ama nasıl yapıyor bilmiyorum. Gerçekten bir fikrim yok. Orada yakın zamanda öğrenirim. Biraz deneyeyim bakalım. Şöyle. Yok. Adam bir şekilde yapıyor ama nasıl yaptığını hakkında hiçbir fikrim yok dediğim gibi. Cobblestone'la bayağı güzel oluyor. Bu zaten beyaz, bu da beyaza boyuyor. Son bir çeşit daha yapalım. Bitirelim. Ne yapalım? Saçma sapan bir creeper'lı bir şey mi yapsam? Buraya mavi. Önce buraya mavi. Sonra buraya da mavi. Sonra ha, yuvarlak varmış. Buraya böyle. Bir tane siyah yuvarlak. Sonra da şu an coştu. Tamam, bu kadar yeter. Şöyle göstereyim. Neyse, bu kadar yeterli bence. Evet arkadaşlar, e, bu videonun da bu kadar. Videoyu beğendiyseniz videoyu beğenmeyi, yorum atmayı, paylaşmayı ve son olarak da kanala abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere, hoşçakalın.